CarrieRTV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sonunda Dino Grande serimizin son bölümüne geldik artık. Ee, almadığımız başarım ne kaldı? Pardon, alamadığımız başarım olarak şu başarımı kazanacağız. Ondan sonra başka da bir başarım alamıyorum sanırım. Evet arkadaşlar, Türkiye'nin İstanbul'unu aldıktan sonra bir başarım kazanacağız. Aynı zamanda ben bu sevdi abi Axis'i parçalamak istiyorum. Çok zorlu gözüküyor, farkındaysanız sizin de. Ama başaracağız bence arkadaşlar. Bence başaracağız. Rusya papatı falan var, bu adam bayağı güçlü. Ama arkadaşlar o güçlüyse biz de güçlüyüz. Bu ne oğlum? O ne abi? O güçlüyse biz de güçlüyüz dedik de. Arkadaşlar e, benim güç anlayışım böyle değil. Güç anlayışı az önce ekrandaki gibi gözüken sayılar kadar anlayan varsa, abi güç anlayışı olan varsa beni, bana ulaşsın. O ne oğlum? Neyse. Korkmuyoruz abi. Biz korkmuyoruz arkadaşlar. Biz korkmuyoruz. Biz korkmuyoruz. Kazanacağız çünkü. Kazanacağız. Almanya bizi birçok yerde yarayacak büyük ihtimalle ama hadi bismillah. Ayarlarımızı yaptık. Herkes yerlerine. E, ardından Alman janlarım. Bir tane Alman janım var. Alman janım çabuk gel abi. Let's go, artık Almanya'ya çökeceğiz. Almanya'ya çökerken siz de bana yardımcı olacaksınız. Ee, Alman janı hiç yok değil mi lan? Şu yakalanma sonra paşlardan iki level olmuş. Sen gel bakalım buraya. Yapacak bir şey yok. Ajanımız yok. Bir faction katılmak istiyor. Kim bu? Greater Portugal. Sen ner- neredesin lan? Neyse gel bakalım. Oğlum ben seni annekslemedim mi az önce? Allah Allah. Allah abi. Sivil verdi bize bir tane. Arkadaşlar biz Portekiz'i annekslemedik mi? Geçen bölüm. Anneksledik değil mi? Allah Allah. Hayal görüyorum o zaman değil mi? Hayal görüyorum abi. Portekiz'i almadık faction. Hayal görüyoruz hepsini. Neyse. Oha, benim merkezi saldırı hakkı var bu arada. Evet, tekliğe vurma hazırmış. Arkadaşlar biz fena über hazırız. Hmm, oo, nükleer inşa ediyorum her yere. Dur. Bu nükleerleri salla be. Nükleerlerden daha önemli şey var şu an. Bayağı dolacakları şunu iptal ediyorum. Farkındayım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Benim havaalanına ihtiyacım var. Havaalanına ihtiyacım var. Hatta satın alma da bitir. Hatta ee, şunu çek geri. Expensive'e çek. Okey. İnşallah onu abi. Hatta şu focus'ta şimdi bırakacağım. Oo, Northern Industry'ye baksana ne güzel. Ee, buradan şey gideceğiz. Air Production bayağı düşüyormuş bir şeyleri. Nerede o? Construction Engineering. Airbase. Let's go. Airbase buff'ı da aldık buradan. Bir tane şeyimiz var arkadaşlar. Atom bombamız var. O da yüzünü kullanacağız bir yerlerde inşallah. Evet. Üçüncü ajanı da yolladım. Ardından Atom Research'lerim burada. Bu research'üme gittim. Almanya hazırlık yapıyor. Biz hazırlık yapıyoruz kanka. Sen yalnız değilsin. Korkma. Şimdi uçak durumum. Abi şuna bak. Her yerde uçak var ya. Her yerde uçak var arkadaşlar. Biz ne yapacağız bu kadar uçağa? Hepsini buraya çekeceğiz. Ne yapacağız? Abi şuna bak. Direkt başarım aldım bir tane daha. Bakıyorum uçağımı unuttuğum bir yer var mı? Şurada falan. Uçak arıyorum arkadaşlar. Uçak. Uçak gördünüz mü hiç? Hiç buralarda uçak gördünüz mü? Ha bak ben gördüm burada bir tane. Abi inanılmaz, her yerde uçağımız var ya. Kaç K uçak koymuşuz. Evet, Hindistan'da da var abi.
Ee, buralarda yok. Amerika'da kesin vardır ya. Buralara koymadık zaten uçak da. Amerika'da kesin vardır uçağım. on üç K uçak şu anda field'da abi orada. Amerika'da varmış evet. Gelin abi siz de. Uçak kalmadı o zaman. Hepsi burada. Değil mi? Eminim ki öyledir. Evet güzel. Uçağımız dışarıda uçak bırakmadık arkadaşlar. Uçaklarımız şey görmesin, kabus görmesin. Dışarıda uçak bırakmadık. Ee, şimdi şu İngiliz abi alalım. Kullanalım abi biraz da. Ee, amaç bizim şey. Collaboration Government atmak. Hop. Bu paşayla bu paşa. Dur bu yakalanır, şunlar yakalanır. Sen, sen git abi. Diğerleri yakalanır büyük ihtimalle. Ee, amacımız arkadaşlar o. Collaboration Government atmak. Ee, direkt Portekiz'i falan salacağım abi İspanya'yı. Portekiz'i salacağım ya. Daha önemli şeyler var şu anda. Hani yetmiş iki Division bunlara paşa bulabilir mi? Bulabiliyormuşuz iyi. Paşa tek tek çıkaracak mıyız acı ya? Signore bir dakika Signore. kırk sekiz. Hayır. Hayır. Paşa var mı buraya verebileceğim? O var güzel. Umarım topraklarımı işgal etmezler arkadaşlar. Biliyorsunuz topraklarımız işgal, işgal edilirse e, hükümetten düşme şeyimiz var. Olayı var. Biliyorsunuz. Bilmiyorsanız öğrenin abi. Hükümetten düşme olayı var arkadaşlar. Eğer topraklarınıza girerlerse. Şimdi çok uçak var burada. Hepsini birleştir dedik. Oo oyun çöktü. Şimdi hocam bu nedir ya? Bu ne? Bu ne ya? Bana iki bin lazım. Hepsini sileyim. Çok mantıklı. Kim, kimin aklına gelirse o çok mantıklı konuştu arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Hangisini kullanıyorum ben? Şunu kullanıyorum değil mi? Evet evet bunu kullanıyoruz. on iki on tabii tabii bunu. Bu ya bu. Muhabbet bu. iki bin Alpine Region'a. Hatta şuraya ver. Buradan gelin abi. Hatta sen burada dur. iki bin gel. Bu region'a. Arkadaşlar artık yapacak bir şey yok. Hani savaş çanları çalmaya başladı Almanya üzerinde. E biz de hazırlığımızı yapıyoruz ona göre. Ben hazırlanmazsam, sen hazırlanmazsan kim hazırlanacak? bin üç yüz, bin altı yüz mükemmel. Alpine Region'a ver abi onları da. E, benim ana yarayacağım yer Macaristan zaten. Macaristan'a yarabilirsek G G. Bakalım hani kestiğimiz o kadar güçlü mü diye şey birazcık da. Ulan çok uçak var ya. Çok uçak var. Kız alımı kaybedeceğim şimdi ona ben kullanırken. iki bin iki bin de yapamıyorum direkt. Tık tık iki bin yapamadım. O hoşuma gitmedi. Direkt tık tık iki bin atabilsem mükemmel olur da. İşte. Atamıyorsun ki canım, atamıyorsun. iki bin daha. Her yere iki bin atıyoruz anasını satayım. Şuna bak, her yere havalarını attık arkadaşlar. Patır patır anasını satayım. Her yerden şey çıkarıyoruz. iki bin. Buraya. Ee, Alpine Region'a birazcık daha destek verelim abi. Savaş başlasın ondan sonra bakarız geri kalan uçak şeyine. Bir şeyler bir şeyler imzalıyorlar ama hiç umurumda değil şu anda. Savaş hazır bizim. Bir bağımsız falan mı kaldı acaba? Ja Konya? Abi ne yaptın? Niye dağıttın faction'ı? Oo. Hmm, arkadaşlar Japonya galiba Almanya'dan sıkılmış. Almanya'dan sıkılmış sanırım. Macar ne haber? Macar spy var. Şişk uğraşamam. Bekle var. Let's go. Bismillah arkadaşlar. Bismillah, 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 bismillah. Oo. Ee, uçak verdik mi? Belli yerlere biz. Verdik değil mi? Verdik. Abi ne yapıyor bunlar? Abi hiç hoş değil. Dövüyor biz adamlar. Abi bizi dövüyor adamlar. iki bin. Macar, Macar katılman lazım o savaşa ama senin ya. Tüm oyunu bozuyorsun şu anda Macar. Oo baksana işe. Baksana işe. Abo. Biz çok mu yanlış yaptık ya? Aa şurada iyiyiz. Vichy Fransa'da gayet iyiyiz bu arada. Değil mi? Oo, buralarda iyiyiz de. Bir yerde havaya veriyoruz. Ciddi anlamda veriyoruz havayı. Abo bu nedir ya? Bu nedir oğlum? Bu nedir oğlum? Ha, Macar savaşa katıldı yani. Okey. Macar'a let's go. Bu Macar paşasını da işleyelim. Atak vereceğiz buraya sonuçta. Macar'a counter atağı fırlatalım arkadaşlar Macar'ın kafasına. Mükemmeliz. Macar, Macar savaşını alırsak iyiyiz. Ee, şu paşaların da bu durumunu düzeltelim hemen. Ki sınır bozulsa bile yerlerinde dursunlar. Macar'a verdiğim counter atak şu an çok başarılı ilerliyor. Ney? Bu ne? Bu ne abi? Ni- niye öldü öyle ki? Niye öyle oldu? Ben ne yapayım oğlum? Bombalanıyoruz falan diye mi acaba? Ben ne yapayım arkadaşlar? Evet abi inanılmaz. Hani dünyayı fethettim, faşist konsey beğenmedi arkadaşlar. Dünyayı fethetmemi faşist konsey beğenmedi abi. Dünyayı fethettim lan. Dünyayı fethettim oğlum. Gerçekten ciddi anlamda dünyayı fethettik arkadaşlar. Bu ne abi? Bu ne abi? İç savaş çıktı şu an ülkede. Evet. Arkadaşlar yeni D L C böyleymiş. Başarımı almama izin vermedi yeni D L C. Ee, e, arkadaşlar bu ne ya? Yine de açamıyorum. Kimim oğlum ben? Buyum. Dur kurtarabiliriz galiba. Kurtaramam ki. Kurtaramam. Puppet'ım bir de. Kim puppet'ıyım oğlum ben? Kim pop? Amerikan puppet'ı olduk abi. Amerikan puppet'ı olduk abi. Ciddi misin sen ya? Bu, bu nedir? Bu, bu ne abi? Oyun mu bu şimdi?
Oyun mu bu şimdi abi? Hakikaten oyun mu bu şimdi ya? Az önce oynadığım oyun mu arkadaşlar? Bu, bu ne? Ne bu? Bu ne abi? D L C mükemmel D L C olmuş. Paradox elinize sağlık abi. Hani ben üstün götürdüğüm bir savaşta hadi üstün sayılmayalım. Hadi bak savaşta üstün olmayalım. Arkadaşlar savaşta kötü giderim. Yine onu iddia edeyim. Niye faşist konsey beni bir anda aldı ki aşağı? İşe bak abi, işe bak. Gerçekten işe bak ya. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi abi? Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi oğlum? Baksana ne güzeldik ya. Biz bayağı iyi durumdaydık yani. Şunu şuraya ver. Bunu da sil anasını satayım. Sen de buraya gel. Hakikaten üzücü durum arkadaşlar bu arada. Hani o kadar uğraşın edin siz. Gelsin savaş çıksın anasını satayım. Başımda kim var? Dino Grande var. Amerika papatıyım oğlum. Ah, çekilebilecek misiniz geri aslanlarım? Uçak durumumuz, uçak durumumuz yarı indi oğlum. Uçak durumu her yerde bak bir nokta iki K indik. Uçağımın yarısını verdim ki şu adamlara ben. Faşist konsey aldı tüm uçaklarımı. Önümden neredeyse. Arkadaşlar yani hakikaten yeni D L C bozuk olmuş. Yani yeni D L C yüzünden şu anda bakın o kadar uğraştığım save'im çöp oluyor. Ee, kırk altı kırk yedi yerine kalamadığım save'im çöp oluyor. Evet. O kadar uğraştık arkadaşlar. Hep birlikte uğraştık ya. Hep birlikte uğraştık. O kadar izlediniz siz de. Güzel bir seriydi yani. Demek ki neymiş abi? Düzeltilmeden İtalya oynanmazmış. Şuna bak. Şu işe bak anasını satayım. Faşist konsey muhabbeti yüzünden şu anda içimde bu, bu var yani. Baksana ne biçim ilerliyor herifler. Almanya'yı yenecektim oğlum ben. Macar ittiriyordum ne güzel ya. Hava üstünlüğü falan Macar üzerine bendeydi. Hani daha da uçak ekonomim. Abi atom bombam vardı ya. Her şeyi bırak, atom bombam vardı ya. O atom bombam vardı abi. Hani hakikaten atom bombası vardı üzerimde yani. Atabiliyordum bir yerlere. Bak atom bombamız var. Bir tane atom. Üç tane varmış lan galiba. Yok. Bu ilkmiş o. yirmi yedi güne bir tane daha geliyormuş. İki tane atom bombamız varmış neredeyse arkadaşlar. Ah. Evet. Defender aynen kanka. Defender ya. Aynen. Paradox Defender'ız kanka. Üzüldüm ya. Hakikaten üzücü bir durum arkadaşlar bu. O kadar uğraş edin. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hani ben elimden gelen bir şey yok. O hani o event'e tıklamama gibi bir şansım da yok ha. Türkiye'ye ben tek atabilir miyim acaba? Just Bey. Az önce atacaktım. Türkiye'ye ben tek atıp başarımı bari alayım diyecektim. Paradoksmuş arkadaşlar. Paradoks ya. Bildiğiniz paradoks işte. Yapmış herifler. Mükemmel yapmış diye seviniyorduk biz de. Ta ki Amerikan Papatı olana kadar anasını satayım. Ya gerçi eventte yazıyordu galiba Amerikan Papatı olabileceğim de ben o eventin geldiğinde moral bozukluğuyla hiçbir şeye odaklanmadan direkt bastım ya. Bari dedim tarafsız olalım anasını satayım. Faşist olalım anasını satayım. Çok kötü bir durum. Şuna bak. Çatır çatır giriyorlar buradan. En azından belki ülkemi savunurum lan. Şu adamı düşüreyim de bir. Ama şu an niye bu adamı düşürmek diyeceksiniz? Arkadaşlar hani ana düşmanımız bu şu an. Hakikaten ana düşmanımız bu yani.
Ana düşmanımız şu an diğer İtalyanlar. Bir an önce almam lazım orada. Vur vur vur. Counter'la abi. Elimden geleni yap ya. Hiç Fransa nereye daldı? Great Mozambik. Arkadaşlar bağımsız olan bana saldırıyor. Elini kolunu sallayan bana saldırıyor. Baksanıza. Siz benim eski dostlarımdınız. Ne yaptınız ya? Hepiniz bana döndünüz. Pek dost sayılmazdınız ama. E döndünüz yine de ayıp abi. Hakikaten ayıp. Evet arkadaşlar bayağı kısa bir video olacak bu ya. Bayağı kısa bir video olacak. Paradox bunu düzeltmen lazım ya. Paradox'un gerçekten bunu düzeltmesi lazım. Tüm save'im çöp oldu ya. Roma'ya giriyorlar. Ne yapayım oğlum Roma'ya giriyorlarsa? Hakikaten yapacak bir şey yok. Japonya ile Almanya'ya. Neyse. Elden bir şey gelmez arkadaşlar. Yani mükemmel save'imiz çöp oldu. Hakikaten çöp oldu mükemmel save'imiz. Çok fazla başarım kazandık bu arada bu save'de. Çok fazla başarım kazanmıştık. Ha, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İtalyan serimizi maalesef böyle bitiriyoruz. Hiç başarım, hiç Roma'sız. Ee, yapacak hiçbir şey yok. Paradox umarım onu düzeltir abi en yakın zamanda. Çünkü hakikaten üzücü ya. yedi bin yedi yüz puan yapmışız abi. Sadece şu save'den yaptım yani yedi bin yedi yüz puanı. Çok mükemmel save'lerde. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi günler dilerim. Umarım siz de bu aynı şeyi yaşamazsınız. Ülkenizin bombalanmamasına dikkat edin ama şöyle bir şey diyeyim. Ee, cepheye ben on altı bin uçağımın hepsini ben cepheye vermezsem, ana vatanıma koyarsam beni line'da ittirirlerken ben ne anlamı kaldı o oyun oynamanın arkadaşlar? Hani şimdi diyeceksiniz uçağı cepheye koydum bombalandı o yüzden düştü falan filan. Bu arada bombalandı mı diye düştü o da kesin değil. Ee, ben on altı bin uçağım var. Almanya'da on dört bin uçağı var arkadaşlar. Adamlar uçak derecemiz neredeyse aynı. Benim adamların uçaklarım üstün. Ben gidip cepheye koymazsam on altı bin uçağımı veya on beş bin uçağımı ana vatana koyarsam ben nasıl durduracağım bu adamı cephede? Ana cephede nasıl durduracağım arkadaşlar? Neyse. Ee, yapacak bir şey yok. Hepiniz kendinize iyi bakın. İyi günler.